Efendim Anadolu Ramazan'dan bu tarafa doğru geldik. Sevgili Murat Yeni benim omzumdaki yükü biraz ağırlaştırdı. Ekip ruhu olmaktan bahsedip bütün ekibi tek tek tanıtınca fakir ne yapsın şimdi burada? Aklıma şu geliyor. Belki de sevgili Murat, ekip ruhu olmak, önde bir kişi vardır işi sunan, o bir tebessüm ettiğinde o tebessümün her kıvrımından, gözdeki her ışıltıdan bir kameramanın, bir ses teknisyeninin, bir yönetmenin, bir yapımcının, yani bir tek kişi olabilmektir. Evet efendim, böyle diyelim de kurtaralım bütün ekibi tek tek dolaşmaktan. Ömer Tuğrul İnançer Bey hocamla birlikteyiz. Savm-ı salatu hac ile sanma zahit biter işin. İnsanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş.
Evet. İrfan en basit, en sade tarifi ile ehemmi mühimme, elzemi lazıma tercih edebilme yeteneğidir. İrfan ona derler. Sloganlaşmış sözleri tekrar etmek, sloganlaşmış hareket var mı bilmiyorum ama namazı hareketten ibaret zannetmek, işte bunlar sadece lazım olanlardır, elzem olanlar değildir. Ancak her zaman arz etmeye çalışıyoruz her sohbetimizde, İnsan iki ayakla yürür. Kuş iki kanatla uçar. İnsanın bir ayağı olmaz veya normal çalışmazsa, kuşun bir kanadı olmaz veya çalışmazsa, yürümek ve uçmak fonksiyonu en hafifinden evvela arızalanır, sonra biter. Kanatsız kuş uçmaz. Tek kanatlı kuş uçmaz. İşte dinin mükellefiyet ve muhabbet yönü insanın iki bacağı, kuşun iki kanadı gibidir. Birinden biri eksik olursa olmaz. Bir takım zevat-ı kiram bizim niyazımız var, namaz sofuların diyor, yalan söylüyorlar. Bir takım insanlar benim kalbim temiz, temizlenmek için namaza ihtiyacım yok diyor, o da yalan söylüyor. Kalbim temiz diyenlere hemen soru verirlerse, hangi ölçüye göre temiz? Ne ile temizledin? Kriteri ne? Diye sorarlarsa ne cevap verecekler?
Dolayısıyla bunlar şeytan ivasıdır, boş laftır ve boş laflara hoşgörü gösterilmez. Bu da irfana dahildir.
Şimdi aralara girip o kadar çok soru birikiyor ki.
Peki.
Şimdi bir efendim, tasavvuf, bu söylediklerinizden benim çıkarttığım bir netice. Son zamanlarda biraz böyle hobi, yani akşamları oturup kitap okumak mutasavvıf olmak için yeter sebeptir gibi bir tedai var.
<laughs>
Böyle bir şey midir?
Hiçbir şey öyle değildir. Hiçbir şey. Nerede kaldı ki tasavvuf? Sanatla düşünelim, ressam. Eğer şu bilmem kaç asırlık avludaki mermerlerin damarlarında bizim gördüğümüzden başka bir şey görmüyor ise ressam değildir. Marifetli bir adamdır ama ressam değildir. Şu suyun şırıltısında bir musikişinas bizim duyduklarımızdan gayrı bir şey duymuyorsa marifetli bir adamdır ama musikişinas değildir. Dolayısıyla bir şey olmak için o kişinin hayatı o şeye ait olmalıdır. Dolayısıyla tasavvuf Mısır çarşısından, aktar dükkanından öteberi alır gibi biraz İbn Arabi, biraz Hazreti Mevlana, biraz Şah-ı Nakşibend değildir. Muhammed Mustafa zemini, Muhammed Mustafa tavanı, Muhammed Mustafa duvarları içerisinde ayrı şahsi lezzetin yaşanmasıdır. O da fazla şahsi olmayıp laubali ve nefsani olmasın diye bir büyük zatın kurmuş olduğu sisteme dahil olarak yaşamaktır. Ayrıca en önemlisi tasavvuf değil akşamları okuyarak, 24 saat 365 günde okuyarak öğrenilmez. Çünkü tasavvuf satırda yazmaz, sadırda yazar. Tasavvuf ayrıca moda olamaz. Çünkü tasavvuf her kişinin işi değil, er kişinin işidir.
Eyvallah.